Bursa'da kurulan Anadolu Karikatürcüler Derneği sergisinde Türkiye'nin çeşitli yerlerinden katılan 19 sanatçının 59 karikatürü yer alıyor. Sergiyle ilgili olarak Balıkesirli fotoğraf sanatçımız ve derneğin üyesi Ahmet Esmer, KRT Haber'e şu açıklamada bulundu.
Şimdi Bursa'da kurulu Anadolu Karikatürcüler Derneği'nin Balıkesir'deki geleneksel sergisi. Biz Balıkesirliler olarak 5-6 arkadaş bu derneğin üyeleriyiz, faal üyeleriyiz. Ve bu sergiler Bursa'dan sonra tekrar burada da açılıyor. Biz onları burada bizi çok mutlu ediyor onları burada ağırlamaktan ve karikatürleri Balıkesirlilere paylaşmaktan son derece mutluyuz. Ayrıca bugün burada İzmirli bir çizerimiz arkadaşımıza karikatüre yaptığı hizmetlerden ötürü onur ödülü verilecek. Onu da burada beraberce kutlayacağız. Ayrıca sergimiz buradaki sergi çok büyük usta, eski ustalardan Bursalı Cemal Nadir Güler anısına açılmış oluyor. O bakımdan bu çalışmaları ve arkadaşları burada ağırlamaktan çok mutluyuz efendim. Çok teşekkür ederim.
Sergide İzmirli karikatür sanatçısı Mustafa Yıldız'a onur ödülü verildi.
Mehmet.
Tebrik ediyorum ben de.
Bakalım lütfen.
Anadolu Karikatürcüler Derneği bir sürpriz yaparak Ahmet Esmer'in karikatürünü kendisine hediye etti.
Size ilgisine çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.
Sergi 7 Mart'a kadar açık kalacak.